Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli takipçilerimiz, Darende İlçe Müftülüğümüzce hac mevsimine özel olarak hazırlanan Bir Soru Bir Cevap programında bugün soruyu ben yanıtlayacağım.
Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Değerli hocam, temettü haccına niyet eden kişi ümre ihramından çıkmadan önce niyetini değiştirip kırana dönüştürebilir mi?
Hanefi, Şafi ve Maliki mezheplerine göre niyet eden kişi ihramdan çıkmadan önce niyetini değiştirip kırana dönüştüremez. Hanbeli mezhebine göre ise dönüştürebilir. Hayırlı günler, Allah'a emanet olunuz.